Makbule Ak. Arif Uzun.
TOKİ tarafından başlatılan yüz bin sosyal konut projesi kapsamında Kocaeli Körfez'de yapılacak bin beş yüz konutun kura çekimi Derince Spor Salonu'nda gerçekleştirildi.
Manzara olarak çok havadar bir yer.
Ayhan Ataş.
TOKİ'den ev sahibi olmak için başvuran binlerce Körfezli'nin kura törenine Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt de katıldı. TOKİ proje uzmanı Hamdi Özyağcı ile birlikte çekilişleri yerinde takip etti. Kocaeli'nin Körfez ilçesine bağlı İlimtepe Mahallesi'nde başlatılacak olan sosyal konut projesine binlerce Körfezli başvuru yaptı. Başvuru sürecinin bitmesiyle birlikte on üç Mart Cuma günü kura çekimleri gerçekleştirildi. bin elli adet iki artı bir ve dört yüz elli adet üç artı bir konutun sahipleri çekilen kura töreniyle belirlendi.
Arif Uzun.